Teşehhüdde salli-barik okumanın hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Hanefi ve Maliki mezhebine göre teşehhüdde salli-barik okumak sünnet iken Şafii ve Hanbeli mezhebine göre ise teşehhüdde salli-barik okumak vaciptir. Kim okumazsa günahkar olur. Racih olan görüş de Şafii ve Hanbelilerin görüşüdür, ikinci görüştür. Bunun delili birincisi İslam dininde peygambere salatu selam etmek, namazın içinde olsun namazın dışında olsun, peygambere Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam etmek İslam'ın şiarlarından olmuştur. İslam denince akla gelen İslam'ın şiarlarından olmuştur peygambere salatu selam etmek. Bir İslam'ın şiarı olmuş bir ameli asla terk etmek caiz olamaz. Bu vaciptir. İslam denince akla gelen şiarlarından olmuştur peygambere salatu selam etmek ve salatu selam etmenin de en makbul olduğu yer namazdır. İkinci delil, sahabe diyor ki Buhari Müslim hadisi, Kulne ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kad alimne keyfe keyfe nusellime aleyke keyfe nusellimu aleyke. Biz sana nasıl selam vereceğimizi öğrendik. Fekeyfe nusalli aleyk. Peki sana nasıl salatu selam edebiliriz? Allah Resulü buyurdu ki Kulu Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bakın burada sahabe Allah Resulüne nasıl salatu selam etmeyi sormaları, salatu selamın, peygambere salatu selam etmenin dinde olmazsa olmaz bir şey olarak gördüklerinin delilidir. Dinde vacip olarak gördüklerinin, dinde olmazsa olmaz peygambere salatu selam etmenin dinin bir olmazsa olmazı gördüklerinin delilidir. O yüzden racih olan görüş teşehhütte salli-barik okumak vaciptir. Kim bunları okumazsa günahkar olur. Lakin namazı batıl olmaz. Şafii ve Hanbeli mezhebine göre namazda salli-barik okumayanın namazı batıl olur. Şafii ve Hanbeliler salli-barik vaciptir diyerek isabet ettiler. Lakin namaz batıl olur diyerek isabet edemediler. Neden batıl olur diyemeyiz namaza? Evet vaciptir salli-barik ama namaz batıl olmaz. Çünkü bunun hiçbir delili yoktur. Namazın batıl olacağına dair elimizde hiçbir ayet, hadis yok. Bu o yüzden burada racih olan salli-barik okumak vaciptir. Lakin okumazsa kişi günahkar olmakla birlikte namazı batıl olmaz.